Evet güzel insanlar, yayınımıza kanalımıza hoş geldiniz diyeceğim. Saatimizi de göstereyim böyle. Türkiye'nin merkezi diyeceğim. Evet, Çayırhan'a hoş geldiniz. Salı pazarımıza hoş geldiniz diyeceğim. Güzelim memleketime hoş geldiniz. Bakalım ne verebilirsek. Evet, bugün bir yoğunluk var gibi. Saatimiz on biri birazcık geçiyor. Hayırlısı Allah'tan. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Evet, tarih karşıda yazıyor. yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş. Eksi altı derecemiz. Taksi duraklarımız. Bakalım ne verebilirsek. Evet, uzun zamandır piyasada yoktu Orhan'ımız. Taksi çalışıyor Orhan. Hayırlısı Ali abim, kolay gelsin. Evet, bu da Hasan. Hasan Uslu. Seviliyorsun amcam.
Kıyma aldık da oruca hazırlık.
Hayırlısı. Evet, karşıda Mahtacı üç gündür ekmek almaya gelmiyor. Ha, Ramazan geliyor ya, yengem yapıyormuş. Evet, hayırlısı. Evet, Hasan Usta'nın orada da bir kalabalığımız var. Salı olmasına nazaran diyeceğim. Bütün hocalarımız burada. Geçen İlham'ı camiye gittim. İlham hocam yoktu. Onun videosunu yaptım. Bugün müsaadenizle atacağım inşallah onu.
At abi, at abi inşallah.
Evet, camiye gittim. Dört saf vardı. Bir de ben vardım beş. İlham hocam yoktu yalnız. Yani dört tane safımız vardı. Yani o da biri Mahtacı, Feyyaz abim, ben, iki kişi daha vardı diyeceğim.
İzinli olduğun günde gelme.
Evet,
Normal gel, değil mi? Özel bak, Ramazan'da gel. Ramazan'da çatır çatır gel.
her gün oradayız inşallah. Evet, Yusuf abim de burada. Bu da İmam Hatip mezunu. Evet, Hasan Ustam burada, çorbalarımız güzel.
Hocam mercimek veriyor size.
Ne hocam?
Bu da Laz hocam. Varlığı daim olsun. Vallahi o olmasa var ya, çok Arap, perişan çayırlar. Allah'tan varlığı var. Cenaze yıkıyor yani. Pamuk işine demeyeceğim, yapıyor. Evet, burası da Seç Marketimiz. Fiyatlarımız yazıyor. Evet, yengem de burada. Fiyat alıyor şeyden. Tarım marketten. Evet, tarım markettekiler görmesin diyeceğim. Abim hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Bardak satışlarımız var. Hala yapma devam ediyoruz.
Evet.
İtinayla bardak yapılır. Kağıt bardak. Üstüne isim yazılır. Evet. Burası da aile işletmesi oldu. Seç Market el değiştirdi.
Kampanyadaki ürünlerimiz de abi eee, şöyle istiyorsan çekelim.
Hayırlısı diyeceğiz. Evet, salçamız seksen dokuz, yüz altmış dört lira. Pirilimiz, şekerimiz yüz yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz.
Ben kaçıyorum, kolay gelsin. Yenge markette görüşürüz, diğer markette.
Güneşi karşıma almıyorum ama pazarda kimse yok diyeceğim. Hakikaten kimse yok. Gene boşluklarımız var. Evet. Elbise reyonumuzda sadece bir tane tezgahımız açık.
Önünde bir demiri vardı bunun.
Mustafa abim burada. Pazar olsun Mustafa abim. Evet. Yengem tezgah açmış tabi. Yengem kolay gelsin. Fevzi abim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Pazarınız tatlı olsun pazarınız.
Sağ ol, sağ ol Devrim abi, sağ ol.
Kimse yok yalnız.
Yapacak bir şey yok.
Mekan değiştirmişiz bugün.
Evet, evet. Bu yanda çıktık biraz.
Pazarınız tatlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin abi, pazarınız tatlı olsun.
Sağ ol kardeş.
Vallahi senin yokluğun. Ne diyeyim vallahi billahi.
Yaptığımız işin hakkını veriyor.
Evet, sontaş yok yalnız bugün. Buralarda herhalde. Yaptığımız işin hakkını hakikaten veriyoruz.
Veriyor, izleyin. Sabaha kadar izleyin. Ömer'i çekin çekin izleyin.
Evet, Ömer zaten çekip çekip izliyoruz. Evet Ömerciğim, pazarın tatlı olsun.
Bugün üzüm, üzümler, hurmalar, kayısılar hep bizde.
Evet, Ramazan geliyor tabii.
Hayırlı Ramazanlar. Şirketimiz hayırlı Ramazanlar diler.
İşin gücün rast gelsin baba. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet Yusuf abim, pazarın tatlı olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah'a emanet ol.
Ali abim kolay gelsin.
Sağ ol, işin rast gelsin.
Pazarınız tatlı olsun. Orta Balkanların en büyük peynircisi.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin abim, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Uğurlar olsun baba. Pazarda yalnız gene boşluklar var.
Var gel, soğuktan gelmediler.
Hayırlısı. Köylüoğlu gelmemiş bugün. Var mı? Babacığım pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun, işin rast gelsin abi.
Fiyatlarını bir söyle, bir duyuralım.
Hamsi yüz elli lira.
Evet.
Ee,
İstavritimiz yok herhalde bugün.
buyur.
İstavrit.
İstavrit yok. Jumbo hamsi var iki yüz lira.
Evet, Jumbo hamsimiz de iki yüz lira. Pazarınız tatlı olsun, kolay gelsin abi.
Rast gelsin, sağ olasın.
Evet, Köylüoğlu sırtını kuzeye vermiş, yüzünü güneşe vermiş. Pazarınız tatlı olsun abim.
Bas abi, bas abi, bas abi.
Evet, büyük kamyonu getirmemiş Köylüoğlu.
Baba tamam mı, gel.
Orta Balkanların en ucuz domatesçisi.
Hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Kolay gelsin abim, idare ediyoruz abi. İşin gücün rast gelsin abi.
Bak mantarımız da var, sarımsağımız var ucuza.
Pazarın tatlı olsun abi.
Allah razı olsun.
Evet, Hasancık da burada. Hasan pazarın tatlı olsun.
Sağ ol abi.
Gülüm Manavı Hasan Demir. İtinayla kurbanlık satışlarımız da var. Var değil mi baba?
Var var. Allah'tan zarar ziyan vermezse var.
Pazarın tatlı olsun babam. Ne kadarmış marulumuz?
kırk lira, kırk. Mavi kırk lira.
Evet, canlı yayınımız geldi diyeceğiz. Baba kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Sana da kolay gelsin.
İşin gücün rast gelsin. Özge yeğenine selam olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, sağ ol. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Evet, sırtımızı kuzeye verdik.
Evet, aynen.
Yüzümüzü güneşe verdik.
Abi o halde ayaz.
Hayırlısı Allah'tan.
Zeytin yüz lira.
Hurma zeytin yüz lira diyor. elli liraya da hurma var herhalde.
Evet.
Pazarın tatlı olsun babacığım.
Sağ ol.
Biter baba biter. Furkan kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun.
Marul güzel mi bak bayım?
Süper süper. Ve pazarımızın sonu. Baba pazarın tatlı. Seviliyorsun. Ali abim sen de çektim. Koydum yani videomuza. Uçtan uca pazarımızdan eskisi gibi değil diyeceğim. Ee, yerinde yerler esiyor. Pazar hakikaten boşluklar bayağı var. Evet, bir videomuzun daha sonu. Pazarımız böyle, salı pazarımızın sonu. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın diyeceğim. Devrim yetmiş dokuz.